Her gün seçtiğiniz düşünceler evrenin sonsuz alanına ekilen tohumlardır ve er ya da geç gerçekliğinize dönüşürler. Dr. Joe Dispenza. Şimdi size birinin hafızasında sadece bir anı değil, aynı zamanda kalıcı bir varlık bırakabilecek yalnızca üç kelime olduğunu söylesem ne olur? Doğru söylendiğinde bir erkeğin kalbinde ve zihninde yankı uyandırmakla kalmayıp günün geri kalanında da yer eden üç kelime. Bu ucuz bir baştan çıkarma numarası değil, ilk dikkat dağınıklığında kaybolup giden bir slogan da değil. Daha derin, daha insani, daha gerçek bir şey. Hazır ifadelerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Seni seviyorum veya seni özlüyorum, o kaç kez duydunuz veya söylediniz ama aslında istediğiniz etkiyi yaratmadı. Bu ifadeler güzel olsalar da sıradanlaştı ve sıradanlık hakim olduğunda kalp titreşmeyi bırakıyor. Burada keşfedeceğiniz şey farklı. Bu, erkek zihnindeki kör bir noktaya nadiren karşılanan ama uyandırıldığında güçlü ve kalıcı bir duygusal bağ yaratan sessiz bir ihtiyaca dokunmakla ilgili. İşte bu videonun büyük vaadi burada yatıyor. Bu üç kelimeyi kullanmayı öğrenerek Joe Dispenza'nın her zaman vurguladığı evrensel bir prensibi anlayacaksınız. Enerji niyeti takip eder. Gerçek bir duyguyla söylenen her hece, sizi birbirine bağlayan, yakınlaştıran ve anılarınızı zihninde dakikalarca değil, saatlerce, hatta belki de günlerce canlı tutan görünmez bir güce dönüşür. Peki bu neden oluyor? Sadece bir duygu mu? Yoksa bunun arkasında nörolojik ve hatta ruhsal bir tepki mi yatıyor? İnsan beyni, özellikle de erkek beyni, gerçek bağlara maruz kaldığında farklı tepkiler veriyor. Ve dil, güven, önem ve takdir ihtiyacına değindiğinde hafıza, bağ kurma ve yakınlık arzusuyla bağlantılı alanları uyandırıyor. Sadece konuşmuyorsunuz, gizli bir koda erişiyorsunuz. Ve işte ilk mikro çatışma başlıyor. Madem bu kadar basit, neden neredeyse hiç kimse yapmıyor? Çünkü çoğu insan apaçık ortada olanla etkilemeyi tercih ediyor. Abartılı iltifatlar, ezberlenmiş ifadeler, kulağa hoş gelen ama akılda kalmayan sözler. Asıl mesele şu ki, gerçek güç aşırılıkta değil, incelikte yatar. Unutulanı unutulmaz olandan ayıran da tam olarak bu inceliktir. Bu üç kelimenin ardındaki sırrı öğrenmek üzeresiniz ve bunları nasıl uygulayacağınızı anladığınızda sadece onun sizin hakkınızdaki düşüncelerini değil, size karşı hislerini de değiştireceksiniz. Ve işte bir sonraki bölüme giden yolu açan soru, eğer bu üç basit kelime bu güce sahipse, duygusal bağ kurma şeklimizde başka neleri gözden kaçırıyoruz? Devam etmeden önce güçlü bir öneride bulunmak istiyorum.
Eğer evrenin gerçek niyete yanıt verdiğine inandığınız için buradaysanız hemen yorum yapın. Evrenden gerçek bağlantılar alıyorum. Bu cümleyi sadece kendinize değil, aynı zamanda asla kaybolmayacak duygusal bir bağ kurmaya ve sürdürmeye hazır olduğunuzun titreşimsel bir taahhüdü olarak yorumlara yazın. İzleyicilerinizin önemli bir kısmının kanalınıza abone olmadığını biliyor muydunuz? Bu küçük eylem büyük bir fark yaratır. Çünkü abone olduğunuzda bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olursunuz ve evren de sizi aynı şekilde ödüllendirir. Eğer mümkünse çok teşekkür ederim butonuna tıklayarak bizi destekleyin. Çünkü her katkı size bolluk ve daha da güçlü bağlar olarak geri döner. Kaç kez aynı sözleri birine söyleyip de içten içe hiçbir etki yaratmadıklarını hissettiniz? 2025 gibi her şeyin gelip geçici göründüğü, hızlı tempolu bir dünyada en içten jestlerin bile günlük hayatın gürültüsünde kaybolup gitmesi olağan bir durum. Seni seviyorum veya seni özlüyorum gibi mekanik bir şekilde tekrarladığımız ifadeler şefkat taşısalar da artık aynı duyguyu uyandırmıyor. Değerlerini yitirdikleri için değil, o kadar sık tekrarlanıyorlar ki artık benzersiz değiller. İnsan kalbi nadir olanı, haykırmaya gerek kalmadan derinden dokunan şeyi özler. Yorucu bir iş gününden sonra bir adam düşünün. Eve yorgun, dikkati dağılmış ve endişelerle dolu bir şekilde geliyor. Duyduklarını binlerce kez tekrarlasanız bile zihni bunu algılayamayabilir. Ama beklenmedik bir şey söylediğinizde, güven ve önem ihtiyacının özüne dokunan bir şey söylediğinizde dikkat dağıtıcı bariyeri aşarsınız. Aniden dikkati tamamen üzerinizdedir. O anda belli etmese de içinde bir şeyler alevlenir ve saatlerce, hatta bazen günlerce yankılanır. Belki siz de bir noktada bunu hissetmişsinizdir. Birinin söylediği basit görünen bir cümle zihninizde yankılanmıştır. Ne giydiğinizi veya nerede olduğunuzu bile unutmuş olabilirsiniz. Ancak o özel cümle sanki teninize kazınmış gibi nabzınızı tutmaya devam etmiştir. Bunun nedeni kelimelerin karmaşıklığı değil, ardındaki gerçektir. Samimiyet olduğunda duygusal hafıza harekete geçer ve bağ güçlenir. İşte bu yüzden bu videoda keşfedeceğimiz şey yüzeysel tavsiyelerden farklı. Hazır cümleleri ezberlemek veya duyguları manipüle etmekle ilgili değil. Zihnin ve kalbin en derin yapılarıyla yankılanacak bir şekilde iletişim kurmayı öğrenmekle ilgili. Görünmeyene ve aynı zamanda öze dokunmanın bir yolu.
Bu yolu keşfettiğinizde yalnızca birinin dikkatini çekmekle kalmıyor, aynı zamanda kendilerini güvende, görülebilen ve değerli hissedebilecekleri duygusal bir alan da inşa ediyorsunuz. İşte çok az kişinin anladığı kısım, bu sözlerin enerjisi sadece onları etkilemekle kalmıyor, sizi de dönüştürüyor. İçtenlikle konuşarak kendi titreşiminizi yeniden dengeliyor, iç güveninizi harekete geçiriyor ve hissettikleriniz ile ilettikleriniz arasında bir tutarlılık yaratıyorsunuz. Bu denge manyetiktir ve bu yüzden bazı insanlar az konuşsalar bile unutulmaz görünürler. Kelimelerin gücünün görünüşten çok daha öteye gittiğini fark ettiyseniz, bu bilgiyi pratik bir şekilde derinleştirebileceğinizi bilin. E-kitap Joe Dispenza'nın Q-Review yöntemi. Zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika bu prensipleri günlük hayatınızda nasıl uygulayacağınızı ve duygusal bağlarınızı nasıl güçlendireceğinizi gösteriyor. Bağlantı videonun sabitlenmiş yorumunda. Erkek zihninden bahsederken çoğu zaman gözden kaçan bir ayrıntıyı görmezden gelmek imkansız, erkekler de duygusal bağa özlem duyarlar. Sadece nadiren bundan bahsederler. Toplum çoğu erkeğe duygularını susturmayı, güçlü görünmeyi ve savunmasızlıktan kaçınmayı öğretmiştir. Peki ya tüm bu güç aslında sadece bir zırhsa, doğru zamanda, içtenlikle söylenen basit sözlerle aşılabilecek bir zırh? Dikkatini çekmek için daha çekici, daha ilgi çekici, daha eğlenceli olmanız gerektiğine kaç kez inandığınızı bir düşünün. Ama gerçek şu ki, bir erkeğin sizi hatırlamasını sağlayan şey, mükemmel görünmeye ne kadar çabaladığınız değil, onun gizli duygusal güven ihtiyacını ne kadar harekete geçirdiğinizdir. Sır burada yatıyor, söylemiyor olabilir ama görülmek, saygı duyulmak ve onaylanmak istiyor. İşte bakış açınızı değiştirebilecek bir soru. Kaç kadın bir erkeğin kalıcı bir bağ kurmak için güvenildiğini, önemli ve değerli hissetmesi gerektiğini gerçekten anlıyor? Çok az. Çoğu, baştan çıkarmanın sadece fiziksel olduğuna inanarak görünüşle oynamaya devam ediyor. Oysa gerçekte fiziksellik sadece bir geçiş kapısı. Onu tuzağa düşüren şey görünmezlik. Basit bir senaryo düşünün. Günün sonunda tek başına araba kullanıyor. Trafik durmuş, radyoda neredeyse hiç duymadığı bir şarkı çalıyor. Ama sonra aniden daha önce söylediğiniz bir cümle aklına geliyor. Zoraki bir iltifat değildi, dikkat çekmek için bir yalvarış da değildi.
Gerçek, beklenmedik bir şeydi ve farklı görülme hissini tetikliyordu. Bu anı içinde büyüyor ve kendini tekrarlıyor. Sanki sözlerinizi her hatırladığında aranızda görünmez bir bağ güçleniyor ve belki de en büyük sürpriz burada yatıyor. Birinin sizi gün boyu gerçekten düşünmesini sağlayan şey yoğunluk değil, samimiyettir. Sesinizin yüksekliği değil, söylediklerinizin ardındaki enerjinin derinliğidir. Işığın içeri sızmasını sağlayan o küçük çatlaklardır. Önemli olan çok şey söylemek değil, yankı uyandıran şeyi söylemektir. Bir erkeğin zihninde yankı uyandıran şey her zaman mükemmel olan değil, gerçek olandır. Öyleyse üç cümlenin her birini açıklamadan önce sizi bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Eğer kelimeler bu kadar enerji taşıyorsa, hepimiz daha az konuşup daha çok hissetmenin gücünü küçümsemiyor muyuz? Basit bir cümlede niyet ve duyguyu birleştirmenin gücünü, bu hem sizin bağ kurma biçiminizi hem de onun sizi algılama biçimini değiştirecek gerçek bir dönüm noktası olabilir. Ve eğer evrenin söylediğimiz her şeyin titreşimine yanıt verdiğine gerçekten inanıyorsanız hemen yorumlara yazın. Evrenden gerçek bağlantılar alıyorum. Bunu içtenlikle beyan edin ve bu basit eylemin bile hayatınızda yeni bağlantı biçimlerine nasıl alan açabileceğini fark edin. Her şeyi değiştirebilecek ilk cümle basit ama güçlü. Sana güveniyorum. İnsanın en büyük duygusal ihtiyaçlarından biri olan yetenekli ve saygı duyulan hissetmeye değinen görünmez bir yük taşıyor. Birçok kişi erkeklerin yalnızca hayranlık veya arzu aradığına inanır. Ancak psikoloji araştırmaları güvenin derin ilişkileri ayakta tutan temel unsurlardan biri olduğunu gösteriyor. Amerikan Psikoloji Derneği tarafından yürütülen bir araştırma, ilişkilerinde gerçekten güvenilir hisseden erkeklerin uzun vadeli duygusal bağlar kurma olasılığının %60 daha fazla olduğunu ortaya koydu. Kalıcılığı yaratan şey fiziksel övgü veya sürekli sevgi gösterileri değil, seçimlerinin ve yargılarının takdir edildiği algısıdır. Sıradan bir senaryoyu düşünün. Zor bir kararla karşı karşıya, belki de iş veya aileyle ilgili bir şey. Bunu öngörebilir, çözümler önerebilir, hatta başa çıkma becerisini sorgulayabilirsiniz. Ama sana güveniyorum dediğinizde farklı bir alan yaratırsınız. Sanki o anda daha derin bir nefes alabiliyormuş gibi. Bu cümle onu sürekli kendini kanıtlama baskısından kurtarmakla kalmaz. Aynı zamanda zihninde bir hatırlatmayı da tetikler. Bana inanan biri var ve bu nadirdir. Nörobilim araştırmacıları biri gerçek bir güven beyanı aldığında beyninin bağlanma hormonu olarak da bilinen oksitosin salgıladığını belirtiyor.
Bu kimyasal salınım o anın hafızasını güçlendirir ve mesajı ileten kişiyle kurulan bağı güçlendirir. Bu kadar kısa bir cümlenin bir erkeğin zihninde bu kadar uzun süre yankılanmasının nedeni budur. Trafikte, toplantıda veya hatta sessizlikte yalnızken aniden o sözlerin anısı geri gelir ve sizde bir güven ve yakınlık hissi uyandırır. Şimdi güçlü olması gerektiğini, her şeyin üstesinden gelmesi gerektiğini, başarısız olamayacağını kaç kez duyduğunu bir düşünün. Birçok erkeğin hayatı bu görünmez baskıyla şekillenir. Bu düzeni kırıp talepler yerine güven verdiğinizde onun rutininde bir istisna olursunuz. Sürekli gürültünün ortasında beklenmedik bir duraklama gibi. Etkisi abartıda değil, doğallıkta. Bu cümle ne kadar spontane olursa o kadar kalıcı olur. Şunu merak ediyor olabilirsiniz. Ya karşılık vermezse? Gerçek şu ki güven anında bir pazarlık kozu değil, orta ve uzun vadede meyvesini veren bir hediyedir. Kendinizi özgün bir şekilde konumlandırmanız bile ilişkinin enerjisini dönüştürür. Kusurları görmezden gelmek değil, hatalarının ötesinde değerini görmek önemlidir. Bu farkındalık erkeklerde neredeyse içgüdüsel bir yakınlaşma, kendilerine bu güveni hak ettiklerini kanıtlama arzusunu uyandırır. Kısa gibi görünen bu cümle aslında bir anahtardır. Zihninde ve kalbinde yıllarca kilitli kalmış kapıları açan bir anahtar. Ve bunu içtenlikle kullandığınızda sadece düşüncelerinde yer kazanmakla kalmaz, aynı zamanda duygusal dünyasında da ayrıcalıklı bir yer edinirsiniz. Sonraki iki cümle duygusal etki çemberini tamamlıyor. Erkek özgüveninin özüne değinen sana güveniyorumdan sonra benim için önemlisin ve sana değer veriyorum geliyor. Bu ifadeler apaçık ortada gibi görünse de insan ruhunun kör noktasına, yani kendini önemli ve tanınmış hissetme ihtiyacına saldırdıkları için muazzam bir güce sahipler. Birçok erkek yıllarca talepleri, beklentileri ve baskıları dinler, ancak bunların doğrudan önemli olduğunu nadiren duyar. Gözlerinin içine bakıp benim için önemlisin dediğinizde ona sevgiden fazlasını sunuyorsunuz, aidiyet sunuyorsunuz. O, hayatınızdaki sıradan bir parça değil, yeri doldurulamayacak bir yeri var. Bu, bilinçaltı anılarını, onay aradığı ve nadiren bulduğu zamanların anılarını harekete geçirir ve aniden hayatı boyunca duymayı beklediği şeyi sunan kişi olursunuz. Şimdi, önemli hissetmenin yanı sıra sizden de bir şeyler duyduğunu hayal edin. Seni önemsiyorum.
Bu cümle bir dönüm noktasıdır çünkü sadece ne yaptığıyla değil, kim olduğuyla da ilgilidir. Çabanın, varlığın, ayrıntıların, hatta sessizliklerin bile fark edilmeden kalmadığının bir kanıtıdır. Psikoloji araştırmaları, yüksek düzeyde sözlü tanımaya sahip ilişkilerin uzun vadede istikrarlı ve mutlu kalma olasılığının neredeyse 2 kat daha fazla olduğunu göstermektedir. Bunun nedeni takdirin beynin görmezden gelemeyeceği kimyasal hafıza ve sevgi bağları oluşturmasıdır. Belki siz de benzer bir şey yaşadınız. Birinin değerinizi fark etmesi ruh halinizi tamamen değiştirdi. Sanki içinizde bir anahtar çevrilmiş ve o anda her şey hafiflemiş gibi. Aynı şey onun başına da geliyor. Sana güveniyorum, benim için önemlisin ve sana değer veriyorum u birleştirdiğinizde o kadar sağlam bir duygusal temel inşa ediyorsunuz ki orada olmasanız bile düşüncelerinizde yer kaplamaya başlıyor. Ve işte dönüm noktası, kelimeler sadece iletişim değil, aynı zamanda enerjidir. Güven, önem ve takdir ifade eden ifadeler kullandığınızda birinin size karşı hislerini değiştiren bir titreşim alanı yaratırsınız. Ve burada duyduklarınızın hepsi içinizde yankı bulduysa hemen şimdi ifade edin. Yorumlara yazın. Ben gerçek bağlantıları çeken enerji alanıyım. Bu ifade bir dönüm noktası, niyetinizi evrenle uyumlu hale getirecek ve bu yeni titreşimin hayatınızda tezahür etmesi için alan açacak bir bilinç aktivasyonudur. Ancak bu üç cümleyi bilmek yeterli değil. Gerçek dönüşüm, bunları günlük hayatınızda doğal bir şekilde uygulamaya öğrendiğinizde, kelimeleri ve enerjiyi, duyguyu ve gerçeği uyumlu hale getirdiğinizde gerçekleşir. Videonun bir sonraki bölümünde tam da bunu yapacağız. Bu öğretileri hayatınıza uygulamanız ve ilişkileriniz üzerindeki etkilerini bilinçli bir şekilde deneyimlemeniz için pratik ve derinlemesine bir adım adım rehber. Buraya kadar geldiyseniz bunu bir ödül olarak düşünün. Çok az kişi videonun sonuna kadar kalır ve işte tam da bu yüzden bu noktada derinlemesine bir stratejik plan paylaşıyorum. Böylece sadece entelektüel olarak anlamakla kalmayıp aynı zamanda bu bilgiyi gerçek hayatta uygulamaya da dönüştürebilirsiniz. Plan basit ama etkili. İlk adım gözlem yapmak. Önümüzdeki 7 gün boyunca hangi durumlarda istemsizce, otomatik olarak konuşmaya meyilli olduğunuzu fark edin. Bunlar duygularınızla bağlantı kurmadan ağzınızdan çıkan hazır cümlelerdir. Bu dikkat dağıtıcı anların farkındalığınızla aydınlatılması gerekir. İkinci adım yerine koymaktır. Bariz olana veya karşınızdakinin duymayı beklediği şeye başvurmak yerine ortaya çıkan üç ifadeden birini bilinçli olarak söylemeyi seçin. Bunu günlük anlarda prova yapmadan, abartmadan yapın.
Bir kararla karşı karşıya kaldıklarında sana güveniyorum deyin. Hayatınızda varlıklarını gösterdiklerinde benim için önemlisin deyin. Normalde fark edilmeyecek bir hareket fark ettiğinizde sana değer veriyorum deyin. Üçüncü adım hissetmektir. Konuşmak yeterli değil. Bedeninizi, duygularınızı ve niyetinizi uyumlu hale getirmeniz gerekir. Bu ifadeler ağzınızdan çıktığında hissin onlara eşlik etmesine izin verin. Gözlerinizi kısaca kapatın, nefes alın ve ilettiğiniz şeyin enerjisini hissedin. Farkı yaratan bu içsel durumdur. Çünkü kelimeler ancak titreşimsel gerçeklikle yüklendiklerinde anılara dönüşür. Dördüncü adım düşünmektir. Her günün sonunda sessizce kendinize şunu sorun. Bu sözler sadece onun tepkisini değil, aynı zamanda onları söylediğimde hissettiklerimi de nasıl değiştirdi? Bu düşünme farkındalığınızı genişletecek ve size en büyük etkinin diğer kişide değil, ortaya çıkmaya başlayan yeni halinizde olduğunu gösterecektir. İşte dönüm noktası. Bu planı uygulayarak birinin sizi düşünmesini sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda daha özgün ve kalıcı bağlar kurmasını sağlayan bir enerji alanı da geliştiriyorsunuz. İşte küçük ifadelerin nasıl büyük değişim güçlerine dönüştüğünün kanıtı. Bu videoyu izlerken herhangi bir noktada kendinizi tarif ettiğimiz durumlarda bulduysanız, gerçekten duyulmadan çok fazla şey söylediğinizi hissettiyseniz veya sözlerinizin çoğu zaman umduğunuz etkiyi yaratmadığını fark ettiyseniz, bunu değiştirmenin önemini zaten biliyorsunuz demektir. İşte tam da bu nedenle bu anlayışı günlük pratiğe dönüştürmek isteyen sizin gibi insanlar için tasarlanmış bir kaynak var. E-kitap Joe Dispenza'nın QRV yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika kelimelerini, duygularını ve enerjilerini bilinçli bir şekilde uyumlu hale getirmek isteyenlere rehberlik etmek için yaratıldı. Bu bilgiyi rutininize karmaşıklık olmadan ama derinlemesine nasıl uygulayacağınızı adım adım gösteriyor. Sanki her zaman kurmak istediğiniz bağlantıyı ve gerçekliği nihayet deneyimlemek için bir haritanız varmış gibi. Erişim bağlantısı bu videonun sabitlenmiş yorumunda. Bu içerik size hitap ettiyse kanala abone olun, videoyu beğenin ve sorularınızı veya deneyimlerinizi yorumlarda anonim olarak bile olsa paylaşın. Sesiniz burada oluşturduğumuz enerjinin bir parçası ve her etkileşim bu dönüştürücü topluluğu daha da güçlendiriyor.